Hacı yatmaz sanırım abi.
Ama hiç Hacı'ya benzemiyor.
Biraz prenses bu. Prenses.
Prenses yatmaz.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Oo, çok zor ama bence Odegaard'tır ya. Ama Cole Palmer geçer.
Ben de Rice diyeceğim.
Çok basit.
Biraz sallamacı ama yine tutturdum.
Bernardo Silva abi. Oha.
<laughs> Aa.
Ama boynu bükük ya, oradan anlamalıydım. Watkins.
Salah. Basit geldi ya. Biraz basit geldi. Onana. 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 <laughs>
Oo. Zor ama Calafiori yeni transfer olduğu için bence Calafiori. Hep 5 milyon ya. Farka bak.